Uf bayılttı beni lan, M yirmi dört var.
Araba attı.
Araba gelsin.
Araba attı ya.
Demedim mi ben size? <laughs> Ya araba verecek kesin de yani o yüzde yüz.
Kaç x bu dört x. Abi birileri var. Bayat.
Aha.
Ha?
Yasin öldürüyorlar. Zırhlı bir arabamız var diye Yasin. Artık yok.
Aa, araba patlıyor, araba patlıyor.
Of of of.
Fişek gibi indim ha.
Aa inmiyorum. Niye öyle oldu? Oldu?
Yürü be, tam balkona indim.
Ha sekiz x.
Of tamam ben silahımı buldum artık, herkes korksun.
Şey buldum lan. Fişek buldum lan. Fişek elimde geziyorum şu anda.
Acemi insanlar.
Biri gelirse fişekle öldürürüm anasını.
Ama ekonomi de var, pompalı var elimde, bir şey bir şey olursa hemen müdahale edelim.
Arkadaş ya. Arkadaş ya.
Fişek kim var? Fişek kim?
Yasin şimdi öldürtür bizi, hiç merak etme.
<laughs> Fişek, o fişeği ben almalıydım.
Aynen. Aynen.
Sen niye aldın abi?
Aynen. El bombası geliyor birazdan, hazırlan. <laughs>
Ha in.
Ya nerede lan bir tane bile silah alamadım daha pompalıdan başka ya.
Ben az önce bir tane A K M aldım. Hop kaç x bu dört x.
üç x aldım.
Abi birileri var. Bayılttım. Ve öldürmüşüm. Aa bak bu köpekte Scarlet var. Bu köpekte Scarlet var. Tamam tamam. Abi sıkıyorlar sıkıyorlar. Abi sıkıyorlar. Alper abi sıkıyor. Sıkıyor.
Yo ben buradayım.
Evet pompalı var.
Yo ben buradayım.
Aşağıda sıkıyor. Alper abi bana doğru gel o zaman. Gel gel gel. Gel. Aşağımızda sıkışıyorlar.
Oğlum bak beni koruyun lan, fişeğimiz gidecek.
Arkamdan mı? Arkamdan. Birini öldürdüm. Ama bana vermedi.
Çünkü ben öldürdüm onu.
Hani oğlum kimse yok burada. Aha.
Ha?
Yasin öldürüyorlar. Ya.
Yasin öldürdü Yasin. Yasin, Yasin öldürdü.
Ya
Ey yavrum ey. Oynuyorum ben bunu.
Ya senin yüzünden lootlanamadım ya.
Daha bak oyuna yeni başladık üç beş. Ben sanki çok iyi lootlandım. üç kişi aldım daha. Daha.
Ben güzel silahlanmışım, gidebiliriz.
Amani, amani.
Evet ha, alan uzak dokuz kilometre diyor bana. Ay pardon ben sıktım.
Gidelim bir yerde fişek atalım.
Pardon ben sıktım. Burada at abi. Burada at abi. Burada öyle değil de aslında az aşağısı.
Oğlum iki, iki kilometre diyor lan.
Aslında az aşağısına. Evet. Araba var mı acaba ya tabii abi? Abi.
Bir ayak sesi var.
Benim ben burada.
Yo, başka bir ayak sesi.
Tabii sen adamsın.
Başka.
S K S yok mu?
Adam sandım Alper abi seni vuracaktım az kalsın.
Aha dört x buldum lan.
Yok ya.
Hoca gel üç x vereyim mi sana istiyorsan? Şeyin yoksa.
Alayım.
Anam abi sen sekiz x mi bulmuştun?
Yok lan yalan lan öyle bir şey demiştim.
Ha.
üç x'i buraya bıraktım hoca.
Şu min on dört var da ona göre diyecektim vereyim ya da şey yapayım.
Dur, Çingen gelip almadan alayım hemen. <laughs>
Ben sekiz x'im olsa da ben vermem oğlum sana Allah Allah.
Ya ben de dört, ya ben dört, dört x, ya ben min on dördü verecektim ya.
Sendeki onu da almam. Ben S K S'den başka silahla ateş etmem.
Hele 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 hele. Hadi gidelim ya.
Hadi gidelim de şu fişeği kullanalım haydi. <clears throat> Ya da buraya mı atsak? iki dakika var, iki buçuk dakika var. Ama araba yok.
Buraya, buraya at abi, buraya at. Buraya at.
Araba yoksa kalırız ama.
Buraya, buraya.
Ama burada bak etraf çok şey ya.
Aa, aynen.
Her taraf tehlikeli.
Dur bir araba bulalım.
Burada bir pusu yersek.
Gelin burada atalım, gelin gelin. Burada tepede atalım gelin.
Bir dakika abi dur bir arabaya bakalım. Araba var mı? Araba varsa at. Araba varsa at.
iki dakika var.
İki dakika var da bir arabaya bakalım.
Aynen, araba varsa.
Araba yoksa koş. Şimdiden, şimdiden koşmaya başlayalım yoksa. Araba yok. Koşmaya başlayalım bence. Araba bulduğumuz bir yerde atarız.
E siz nerede?
Araba bulduğumuz bir yerde atarız.
Neredesiniz oğlum? Bu tarafa gelsenize. Araba var aşağıda lan, gördüm. Ha yokmuş.
Nerede var? Olmadı ben gidip alayım. Sen şey yap. İşaret et. İşaret et.
Ya burası bence en güzel yerde. Kimse gelmezdi buraya. Köşedeyiz ya.
Gelmez de abi. Gitmeyiz ki bu sefer. Alana yetişemeyiz. Bir araba. O zaman ben bir araba bulayım siz atın. Araba bulup gelip siz alayım. Oradan siz iki tane benzin bidonu alın bu arada. Arada. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem.
Gel gel bizi al lan.
Tamam haydi o zaman. Hoca gel atıyorum.
Gel gel. Bir dakika.
Ha?
Benzin
Ha?
Hoca gel atıyorum hoca.
bidonu bulayım. At at, buradayım ben. Ben. Ya araba verecek kesin de yani o yüzde yüz. Yüz.
Yok araba vermez sanmıyorum.
Araba vermez ya o kadar güzel. Burada A K M var.
Ben şu aşağı bakayım. Aşağıdan giderlerse giderler.
Ama güzel silahla başlarsak oyunu iyi olur yani.
Gelen giden de yok. Gelen giden de yok.
Gelen giden yok. Ha. Uçağa bak lan dibimizden geçiyor. İlk defa böyle gördüm.
Aa hakikaten lan uçak dibimden
Bak bak dibimizde
Gelen giden yok
geçiyor.
bak.
tabii.
Araba attı.
Araba geldi.
Araba attı ya.
Demedim ben size. <laughs>
Araba geldiyse beni yolun, yolun ortasından alın size zahmet gençler ya.
Bak araba verdi. Bak araba verdi. Bu da hoca nereye gidiyorsun?
Oo. Araba da araba ha.
Yasin'e Yasin'e. Daha yanlış gidiyorsun.
Yasin nerede lan?
Gidiyorsun. Hah.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Dönmüş aşağı dönmüş salak. Dönmüş aşağı dönmüş.
Hoca gitmiyor. İlla shift'e basman lazım lan. Bu gitmiyor ki bu araba.
Ağır ya o yüzden.
Yalnız zırh mır hikaye ha. Direkt patlatıyorlar bunda.
Ay ya bizi patlatmışlardı ya.
Patlatıyorlar bunda.
Bununla şeye gidebiliriz. Drop'a gidebiliriz. Bir de niye bu arabayı verdi? Kesin uzakta attık diye verdi ha.
Hayır ilk öyle hemen jeton, şey jeton diyorum ya. Lan kullanın arabayı. Fişek buldum mu direkt böyle araba veriyor. Veriyor. Biraz yer değiştireyim ya. Burada oturmaktan sıkıldım yer değiştireyim. Arkaya geçeyim. Arkaya geçeyim. Zırhlı bir arabamız vardı ya Yasin. Artık yok. Bu tarafa.
Ha Yasin gelmiş.
Abi benim bir dakika ben mikrofonu kapatıyorum, işim var. İşim var.
İşine bunun için diye.
Hmm.
Nereden gideceğim ya?
Aa, bu ne ya bu ne? Evet.
Hoca nereden gideceğim ben? Burası deniz hep ya.
Tamam böyle gideceksin işte, bunun kenarından böyle gideceksin.
Çok uzak lan böyle. Alan geliyor.
Bas bas. Lan geç bas bas. Ulan okulun yanından geçiyorsun, ben manyak yapacaklar bizi.
Oyun alanına mı gitsek?
Bir şey gözükmüyor ki. Aha biri var.
Aha aha.
Oo.
Abi biri var solda.
Abi biri var.
Lan takım var takım.
Ulan beni bayılttı. Öldürün bunu, öldürün.
Onu öldürdüm.
Birini de öldürün.
Diğerini de ben öldürdüm. Beş leş.
Lan biri beni bayılttı. Biri beni bayılttı bu taraftan. Bu taraftan arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor. Lan alo. Yasin.
Gel dur, dur kaldırayım seni bir. Dur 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 bir kaldırayım seni.
Arabayı patlatacaklar. Oyun alanından sıkıyor. Oyun alanından.
Abi gelsene yanıma bir kaldırayım seni.
Şeyden, şeyden sıkıyorlar ha.
Alper abi bize doğru gel.
Aha.
Ah Allah abi öldü. Ah, ah. Lan bırak lütfen Alper abi kaldır ha. Bırak.
Aha arkadan sıkıyorlar. Aha arkadan sıkıyorlar.
Lan vur şunu Yasin.
Benim lootum iyi de alın.
Altı leş. Oo.
Oğlum birisi nasıl sıkıyor da ben onu anlamadım. Gözükmüyor ki.
Yasin benim kaçalım.
Yasin oğlum.
Araba patlamak üzere ha.
Öyle yapacağız. Yo daha şey çıkmıyor ya. Bin bin Alper abi bin.
Lan bu nereden vuruyor ya?
Hoca seni vuruyor birisi. Binsenize oğlum binin artık.
Bin bin Alper abi arabaya bin arabaya.
Lan binmiyor, dur dur. Heh. Bas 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 bas.
Ha. Sen basıyorsun sen. Sen basıyorsun sen.
Allah seni kahretmesin, araba
Ya Yasin
Galiba evet sen basıyorsun.
binmiş.
gidiyorsun bir de kenara geçiyorsun.
Öbür tarafa biniyor ya.
Ne salak adamsın sen ya.
Amele ya.
Aa, araba patlıyor araba patlıyor.
Lan in lan in.
E atla atla atla.
Atlayın atlayın.
Benimki takıldı gitmiyor. Allah kahretsin.
Oğlum dört x falan vardı bende, almadınız mı?
Bunun, bunun bunun çocukları. Bende dört x var zaten, dur şimdi ateş edeceğim.
Neyin içine düştük lan böyle?
Lan koş lan. Aa beni bayılttılar. Can bas can can kendine.
Oğlum nasıl görüyorlar oradan ya?
Can bas can can kendine.
Bana doğru gel.
Gel.
Sana doğru gelirsem yerim belli olur. Kayaya gel bence. Arkamda arkamda.
Adam geldi geldi hoca. Hoca da gitti.
Bayılttım.
Bayılttım.
Gel beni kaldır o zaman, ne diyor? <laughs>
Lan neyin içine düştük ya?
Ben neyin için?
Bunlar neyle vuruyor lan bizi?
Nereye düştük?
Oyun alanları doluymuş.
Nereye?
Bir takım vardı ya.
Valla altı tane leşim var ha şu an. altı leş.
Lan biz vuruyoruz vuruyoruz sonucu sen vuruyorsun öldürüyorsun altı yaşın var diyorsun.
Lan biz vuruyoruz.
Nerede sen? Ben o şeyde Stalber'de.
Adamların mermi manyağı yap.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika dur abi. Abi. Bizim arabanın orada birim var, ben böyle görüyorum. Ben bir cam basayım, sen oraya bak bir an.
Can bas can bırak.
Bir an. Cam, cam basıyorum ben şu an.
Yok.
Cam basıyorum ben şu an. Ne oluyor ya? Ulan var ya orada Anıl abi kaldırabilseydim ben olay bitmişti. Abi az az.
Yasin buradan gitmemiz lazım.
Abi az az. Buradan çık şuradan.
Yasin.
Şuradan.
Onlar bizi uçurur uçurur.
Farkındayım.
Şu dağın arkasına geçip öbür tarafa gitmemiz lazım.
Zırhlı arabaya bunu yapan bize ne yapmaz?
Aynen. Gel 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 gel.
Bana mermi versene yedi altmış iki.
Aynen.
Bana mermi versene yedi altmış iki.
Gel
Yok.
Gel bu tarafa gel. Peşinden gel.
Bir de bak düşün şeyim yok ha.
Gel.
Ha. A K M'de şeyim yok. Nişangahım bile yok. A K M ile aldım hepsini, altı kişi aldım. Aldım. Varsa yedi altmış iki mermi. Varsa yedi altmış iki mermi.
Ah.
Ah.
Tamam eyvallah, hadi gidelim. Gidelim.
Oğlum adamlar ne biçim ateş ediyor öyle ya.
Ee. dört x'e bakayım mı şöyle bir dört x'e bakayım mı şöyle?
Ben bakıyorum şu an yoklar.
Nerede
Aha geliyorlar, aşağıdalar.
İşler demek.
Yasin aşağıdalar, Yasin arabanın oradalar. Yasin aşağı.
Bombanız yok mu lan?
İşaret, işaret at, işaret, işaret, işaret. İşaret at abi. Niye hemen sıktın?
Lan patlayan arabanın orada işte neye atıyor işareti oğlum?
Of bayılttı beni lan, M yirmi dört var. Sık onlara, sık, bırak beni. Sık sık sık.
Lan Yasin öbürünü vur lan.
Sık onlara, sık, bırak beni. Sık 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 sık.
Oğlum gelecekler gelecekler.
Gelsinler, ne yapayım abi? Alper abiden önemli değil ki. Ya kaldırırım ya kaldıramam, yapacak bir şey yok.
Bombanız yok mu?
Kaldıramam, yapacak bir şey yok. Yok bende yok. Yok.
Kaçıyor.
Bak orada şurada aman.
Geri geldi.
Mermi bitecek zaman oldu ya.
Vay daha bayılttı beni ya. Oğlum bu ne ya?
Bomba.
Tek koyuşta bayıltıyor ya.
Ya.
Hayda.
Abi Yasin'i öldürdü. Kafadan vurdu ya.
Ama var ya ben, beni kafadan aldı.
Arkadaşını kaldırıyor.
Evet. Lan o kadar da leş aldık. Ayıp değil mi lan?